Beşinci taktik şeytanın, bu ayeti de okuduk. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan ne yapıyor? Fakirlikle korkutuyor ve kötülüğü emrediyor. Hasan-ı Basri'nin bir sözünü paylaşmak istiyorum. Kur'an'ın iki kapağının arasındakileri inceledim. doksan yerde Allah'ın rızka kefil olduğunu söylüyor Allah. Bu kefiliyeti veriyor bize, biz böyle iman ediyoruz. Ama bir yerde de ya'idukumul fakra, fakirlikle korkutacağını söylüyor şeytan ve diyor Hasan-ı Basri şunu söylüyor. Şeyt, insan Allah'ın doksan yerde rızka kefil olduğunu unutup şeytanın bu hilesine, bu tuzağına gümüleyip gidiyor, kanıyor. Rabbim şeytanın şerlerinden bizi ve zürriyetimizi muhafaza eylesin. Şeytana uymak ya da uymamak, işte bütün mesele budur kıymetli kardeşlerim. Ve ahiru.